Sturgiya Prensliği artık yok. Orasının Sturgiya memleketinin küçük bir köyünde yetiştim. Anamla babam tarlada ırgat olarak çalışırlardı. İki erkek kardeşim, bir kız kardeşim vardı. Bir gün şerefsiz bir çapulcu grubu anamı babamı kaçırdılar. Daha doğrusu kaçırmadan direkt öldürdüler. Kardeşlerimi kaçırdılar. İki küçük kardeşimi, kız ve erkek kardeşimi. Abiyle biz baş başa kaldık. Tamam. Tamam. Ondan sonra da elimiz daha doğrusu kılıç tutmamış etmemiş ama abiyle biz kafaya taktık. Dedik ki biz kardeşlerimizi bulacağız. Ne pahasına olursa olsun. Gittik köyden muhtarla konuştuk. Oradan o bizi başka bir yere yönlendirdi. Ordu kurmaya başladık. 3-5 tane çapulcu ekmek aldık yanımıza. Bir tane şerefsiz çıktı. Bu babamızı anamızı öldüren ipne. Onunla dövüştük. Sonra bu geldi bize yalandan yardım etmeye çalıştı. Daha sonra duyduk ki bunun yancıları varmış bu şerefsizin. Kardeşlerimiz onların elindeymiş. Bana yine yalandan yanıma sokuluyor diyor abi diyor. Ben onların diyor ne o mal olduğunu bilirim. Gel biz onların sığınağını basalım. Gittik. Abi ve ben ve saz arkadaşlarım. Gittik. Sığınak bastık. O şerefsizi düelloda yendim. O şerefsizi düelloda yendim. Kardeşlerimizi kurtardık. Ardından o Bukemelon şerefsiz geldi. Dedi ki ben gidiyorum. Dedim o nereye gidiyorsun? Anamın, babamın kanına girmiş bir şerefsizi ben serbest bırakır mıyım? Boyunda tek bir kelle aldım. Harbiden de o şerefsizin kellesini aldım. Abim de böyle kenardan sigara yakıp izledi. Ondan sonra dedik ki intikam ateşi bitti söndü bizde. Ama savaş bir kere kanıma girdi. Yerimde duramıyorum. Yerimde duramıyorum ya. Dedim ki ben bu Kaldratya'nın reisi olacağım ama önce gideceğim kuzeyin reisi olacağım. Tabii demek güzel, istemek güzel ama başarmak ayrı bir şey. Sturgia'ya gittim. Dedim ki acı biz güçlü kuvvetli yiğit olarız. Size paralı askerlik yaparız. Tamam dediler, gel lan. Küçümsediler tabii bize en başta. Öyle çok bir şey değiliz ya. Fakat benim zekamı ve o efsanevi balta kullanış şeklimi bilmedikleri için Hor gördüler bizi. Hor gördüler ama girdim. Girdiğim gibi zehir bir transfer gibi oradayım. O kaleye gidiyorum, yardımcı oluyorum. Bir kervan kesiyorum. Bir lorda saldırıyorum, salça oluyorum. Paramı bir yandan işte demircilik yapıyorum. Geceleri, gündüzleri savaşta tarif edeyim. Geceleri herkes yatar uyur. Ben sigaramı yakar, demir ocak başına geçer, demir döverim. Kılıç yaparım. Neyse. Dönem geldi tabii, biz biraz büyüdük. Bu Raganvat'ın gözüne takıldı. Gerçekten de gözüne takıldı. Bizi vasal olarak almak istedi. Ben reddettim. Çünkü ben başka bir plan kurmuştum. Neyse. Dedim ki Raganvat Reis şimdi değil. Şimdi değil vasal olma zamanı. Ben biraz daha para kazanayım. Arkasından zamanı geldi, biz gittik. Ayağına gittik. Doğrudur. Doğrudur. Bu hayatta bazı şeyler arkadaşlar, güç elinize geçene kadar bazı yan yollara sapmanız gerekiyor. Neyse. Oturduk, karşılıklı rakı sofrasındayız. Dedi Vikingli muhtarcığım sen dedi bayağı bir geliştirdin kendini. Hiç beklemiyorduk sizden böyle bir şey. Sen abin maşallah dedi. Tütüncüler klanı olarak canavarsın, fantastiksin, bombastiksin dedi. Gel benim yanıma. Dedim Raganvat'cığım gelirim ama çok da bir yerlerin kalkmasın yani. Hani kalıcı olmam. Ya olsun dedi, sen gel canımsın benim. Bana bir tane balta verdi diye. Bir tane de yer verdi yanlış hatırlamıyorsam. Verdi mi vermedi mi emin de değilim. Biz girdik bir süre boyunca Sturge'ye çalıştık. Sturge'yi güçlendirdik. Sturge'ye 1 ise 3 yaptık. Fakat bir zaman geldi ki işte yol ayrımı. Çatallar böyle affedersiniz ama tesisatçı abinin çatal gibi ayrıldı. Dedim ki ben gidiyorum hacı. Dedi ki kaleleri geri ver. Dedim başını alırsın. Tiyal başkent ilan edildi. Necla kızım benim kız kardeşim valisiydi orasının. Fermanı orada okudu. Tüm bu dağlarda Sturge'de arkadaşlar yankılandı sesler. Oralı krallığı, oralı krallığı, oralı krallığı diye. Derken Sturge ile kanlı savaşlar yaşandı. Evet, doğrudur. Yer yer sıkıntılar yaşandı, doğrudur. Haraçlar verildi, doğrudur. Haraçlar alındı, doğrudur. Ve en nihayetinde ilkbaharın 11. günü 1110'da Sturge Prensliğine Tütüncüler klanından Vikingli Muhtar son verdi. Kuzey'in gerçek prensi, gerçek kralı, gerçek hükümdarı tahtında takılmaya başladı. Şimdi onlar korksun. Villandiya, Aseray. Geriye iki medeniyet kaldı. Şimdi onlar düşünsün arkadaşlar. Benim başka söyleyecek sözüm yok.